Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parçalanmış bir el feneriniz varsa evde nasıl yapılacağını göstereceğim. Tabi bazı parçaları kayıp olabilir. Bu hakkında bir şey söyleyemem. Öncelikle bu motoru alıyoruz ve bu parçayı bu motora alt bölümünden bu T'nin üst bölümüne geçiriyoruz. Ve buradaki kesilen yerin yere değdiğine dikkat edin. Değmiyorsa bir daha takın. Çok geri taktığınızda çünkü bu şey çalışmayacağız. Çalışmaz. Çünkü pillerden gücü alacak. Pillerin bu bölümünü buraya bakacak şekilde yaparsanız çok daha verimli çalışır. Arkadaşlar bir önceki videomda bir sorun çıktı. Bu yüzden bu ikinci çekişim. Şu an size söyleyecek bir şey bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Bakın pilleri böyle taktığınızda dokunduğunda çalışıyorsa olmuş demektir. Bu uç buraya değdiğinde çalışmıyorsa pilleri tekrar takın veya motorda bir hata yapmışsınızdır. Bir saniye, bu parça çıktı. Onu hemen takalım. Tabi bu parçayı niye önce takıyoruz derseniz, önce takmadığımızda pil çıkıyor. Ve bu bize bir sorun oluyor. Şimdi benim pilleri çıkartmam gerek. Tornavida ile yapıyorum. Çünkü elim benim buna girmez. Bence elinizi hiç zorlamayın. Direkt siz de tornavida ile yapınız diyorum. Tornavida şöyle küçük, düz olsa daha çok işiniz görür. Buranın yapılışını zaten söylemiştim. Ben buraları hızlıca yapayım. Buraları keserim ben. Çaktırmayın, kesmeyi bilmiyorum. <laughs> Biliyorum da sadece bir bölümü nasıl keseceğimi bilmiyorum. Evet. Çünkü kestiğimde videonun geri kalanı da gidiyor full. Birinci dakikada kestiğimde mesela 19 dakikalık videoda sıfırlanıyor video direkt. Bir dakikası gözüküyor sadece. Ve bu şekilde buraya koyuyoruz bu parçayı. Evet. Burada da çalışıyor. Çok güzel. Hemen üstünü örtmeyeceğiz. Ne oluyor? Çünkü bu ip var. Tabii siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. Bu ip böyle ayrık olabilir.
Bu ipi şöyle takacaksınız. Buradaki küçük uçtan U'nun altı gibi olan kısmı düğümlü yere geçiriyoruz. Geçmiyor diyebilirsiniz içseniz de ama geçiyor arkadaşlar. Sonra bu parçayı buraya iki ucundan da geçirerek koyuyorsunuz. Böyle olacak. Sonra bunun üstünü kapayabilirsiniz artık. Ne oluyor ya? İnşallah yine bir sorun yoktur ama. Hadi yine bir sorun var. Ben neyi yapamıyorum şu an ya? Bir daha şöyle bir deneyelim. Bu ip sorunu yaratıyor. Yok, iple de bir alakası yok. O zaman motorla bir sorun var. Piller mi? Yok işte. Allah Allah. Anlamadım, şu an en başından yapacağım. Öncekinde nasıl bir sorun olmuştu? Size onu söyleyeyim bunu sökerken. Öncekinde arkadaşlar şurayı itiyorum. Parmağımı çektiğimde hop geri gidiyordu böyle. Anlamadım. İki videoda da bir sorun. Video çekmiyorken çok iyi yapıyorum. Hiçbir sorun olmuyor. Hatta video çekmiyorken bunun doğru takılışını ben buldum. Şu an en baştan yapacağım. Bakalım bu sefer sorun olacak mı? Video 19 dakikadan uzun olursa keseceğim. Evet, değiyor. Anlamadım. Yani sorun çıkıp duruyor. İki deneyişimde de. Bakın. Böyle çalıştırdığımda bir sorun olmuyor. Çalışıyor çok güzel. Ama buraya takıp üstünü kapattığımda çalışası gelmiyor. Niyeyse. Yani ben anlamadım. Bir o parçayı takmadan deneyeceğim. Yine aynı arkadaşlar. Acaba altını takmadığım için mi oluyor diyeceğim. Onunla bir alakası yoktur. Ucunu taksam diyeceğim. Onunla da bir alakası yoktur.
Tam böyle de çalıştırabilirsiniz ama ben bunun doğru yapılışını şimdi size göstereceğim. Tabi gösterebilirsem. Çünkü 3 deneyişimde de sorun çıktı. Ben anlayamıyorum şu an ne oluyor bana. Yani inşallah bir sorun olmaz. Şu an tüm parçaları çıkaracağım. Hop, itme şeyini bile çıkarttım. Arkadaşlar bu şey buraya geçtiğinde tüm parçaları cidden çıkardım. Bakın itme parçası bile çıktı. Geri taktım. Anlayamıyorum. Şu an ne olduğunu hiç anlamıyorum arkadaşlar. Oldu. Yok, olmamış. Bunu böyle tutsanız daha iyi olacak. Çünkü ben bunun doğrusunu bir şekilde bir türlü yapamadım. Bu yüzden yani bana kızabilirsiniz. Evet, ama şu an anlamıyorum ben niye yapamıyorum bunun doğrusunu diye. Kabloda bir sorun olabilir. Yamuk duruyor çünkü. Tabii sizde bu doğru da çıkabilir hemen. Her an. Çünkü benimki farklı, sizinki farklı. Aa, yaptım. Yaptım, tamam. Evet arkadaşlar, sorun kablodaymış meğerse. Ucunu da takalım. Gerçi en altını takmadık. Şimdi bu altını da takıyoruz. Ve sonraki videoda görüşürüz diyerekten videoyu kapatıyoruz. İnşallah 19 dakikadan uzun olmamıştır ya. Şu an aklımda videonun dakikası var sadece. Çünkü benim bunu yayınlamam lazım. Evet, ampulümüz, aman el fenerimiz oldu. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.